Merhaba, bir önceki videomuzda nextjs projesini nasıl oluşturabileceğimizi göstermiştim. Şu anda gördüğünüz gibi projemizi Visual Studio Code'da açtım, editörümüzde. Basit bir klasör yapısı, dosya yapısı var. Bilenleriniz veya bilmeyenleriniz de vardır içinizde. Node.js, e, nextjs routing mekanizması olarak klasör dosya bazlı bir routing sistemi kullanıyor. Bu büyük bir ihtimal birkaç versiyon içinde, hatta bir dahaki versiyon içinde başka yöne doğru evrimleşecek ama şu anda e, kullandığı yapı bu. Birçok klasör var. Bunun içinde gördüğünüz gibi ön tanım olarak bir public klasör geliyor. Bunun içindeki e, dosyaları e, sayfamızın, componentlerimizin içinde direkt kullanabiliyoruz. Tabii bunu yani en azından e, eğer bu Next.js'in önüne sunucunuzda bir Nginx veya bir Apache veya bir reverse, pro, reverse proxy koyacaksanız e, bunu tercih etmeyebilirsiniz. Ama mesela e, başka yerler, Netlify gibi başka sistemler kullanacaksanız bunu hazır olarak deploy edebileceğiniz public klasörü ön tanım olarak bizim e, public dosyamız olarak geliyor. Yani ikonları, resimleri e, servis edebileceğimiz klasörümüz. Style dosyası, styles dosyamız, e, klasörümüz bizim C S S dosyalarımızı barındırıyor. Bunun içinde gördüğünüz gibi global globals nokta C S S dosyası var. İstediğiniz gibi dosyalarınızı burada oluşturup e, tabi burada istediğiniz C S S'leri ekleyebilirsiniz. Bunun dışında en önemli ve en sona bıraktığım klasörümüz bizim Pages klasörümüz. Ee, bunun içinde oluşturduğumuz her klasör, her dosya e, kısacası routing'de, yani e, Next.js'in route mekanizmasında bizim adreslerimizi belirliyor. Yani şu anda atıyorum example nokta com slash dediğimizde e, index nokta J S dosyamızı açıyoruz. E, A P I dediğimizde A P I'nin içinde hello metodumuzu kullanmak istediğimizde mesela slash A P I slash hello dediğimizde direkt kullanabiliyoruz. Diğer React'te ve React framework'lerinde kullandığımız e, config bazlı desem herhalde doğru olur. Routing ayarlarına girmemiz gerekmiyor. Gayet basit bir e, routing yapısı var. Bunun dışında hemen index nokta J S dosyamıza girelim. Aslında burada Bir önceki videoda gösterdiğim boilerplate ana sayfamızın e, oluşturan örnek kodlar vardı. Ben onları sildim. Direkt kendimiz burada bir component oluşturup e, deneyelim. Mesela örnek olması açısından bir e, container class'ıyla bir div oluşturalım. Bunun içine büyük harflerle adımızı yazalım. Hemen sunucumuzu çalıştıralım. Dev diyerek sunucu ortamımızı çalıştırıyoruz. Daha sonra tarayıcımızdan localhost üç bin adresine girerek sonucumuzu görüyoruz. Bunun dışında componentlerimizi ayırabiliriz. Componentlerimizi buraya import edebiliriz. Her bir componentimiz için buraya bir components klasörü oluşturup onun içinden buraya import ederiz ki React kullanmamızın, nextjs kullanmamızın e, birinci sebeplerinden biri zaten component bazlı olarak ilerlemek istememiz. Bunun dışında diğer videolarımızda görüşmek üzere. Teşekkürler.